Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Arife günü, herkese iyi bayramlar diliyorum. Güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Şimdi bugün Didim Mavişehir'deyiz. Mavişehir'de sizlere denize kuş bakışı sadece 70 metre mesafeyle erişim sağlayabileceğiniz, önümüzdeki yoldan da yürüyerek gidersek eğer 120 metrede denize ulaşım sağlayabileceğimiz bir bölgede arkamda görmüş olduğunuz bu arsayı sizlere tanıtıyoruz arkadaşlar. Şimdi 175 metre arsamız var. 175 metre arsamız var. Arkamızda görmüş olduğunuz bu arsaya sahip olabilirsiniz. Satış rakamı 215 bin euro. Şimdi arkadaşlar, arsanın metrekaresi küçük olabilir. Lakin şöyle bir seçeneğimiz var burada. Burası çok önemli. Burayı iyi dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi 175 metre arsamız var ama burada havuzlu bir villa yapılmıyor. Denizin dibinde olduğumuz için havuz koymuyoruz ve %40 imar var. %40 imarlı olduğundan dolayı arkadaşlar buradaki oturumumuz çok iyi. Bir de yan tarafa baktığımız zaman, arka tarafa, diğer taraflara baktığımız zaman 2,5 kat izni de olan bir yer. Yani 2,5 katlı bir villa yapabiliyorsunuz. 175 metreyi %40'a böldüğünüz zaman, yani işte nasıl söyleyeyim size, 17 hemen hemen, yani kaba taslak hesap yapacağım. 72, 70 metre kareye taban oturumu olan bir villa yapabiliyorsunuz. Bu da çok büyük bir metrekare. Evin içerisindeki iç kullanım alanı çok büyük bir metrekare. Geriye kalan alanlarda sizin bahçe payınız oluyor. Şimdi buradaki mal sahibimiz bizim ihtiyacı olan bir insan değil. Kendisi zaten burada yaşıyor. Burası bizim tek yetkili satış yetkisinin olduğu bir arsa arkadaşlar. Tek yetkili biziz burada. Şimdi burayı normalde bahçe olarak kullanıyormuş ama artık yaşı geçtiği için çok fazla uğraşmak istemiyor. Normalde burada bakın üzüm bağlarını ekmiş. Orada işte meyveler, sebzeler, burada domateslerini, biberini hepsini ekiyormuş. Bahçe olarak kullanıyormuş. Orta taraftaki şu görmüş olduğunuz yer temel değil. Yani onu belki telefondan yanlış görüyor olabilirsiniz. Orada bir kamelya yapmış daha önce. Küçük bir beton dökmüş. Bir kamelya alanı olarak kullanıyormuş. Bahçesi de mesela suyu da var. Bahçe suyu olarak su aboneliğini de açtırmış. Bu şekilde tercih etmiş. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki yol geniş. Bakın şimdi şurada biz arabayı oraya bıraktık. O arabanın yanındaki boş olan yerde arsa mesela. Hani oradaki arsada ev yapılmış olsa önünde çok küçük bir yol kalacak. Şimdi buradan bir üst sokağa gittiğimiz zaman yine yollar bu şekilde tek arabanın geçeceği küçük küçük araları olan yollar yapılmış. Çünkü burası arkadaşlar çok eski bir alandır. Eski bir yerleşimdir. Ama bizim buradaki mesafemiz bakın görüyorsunuz hemen hemen 10-12 metrelik arkadaşlar büyük bir caddemiz var önümüzde. Yani 3 arabanın bile çok rahat bir şekilde yan yana geçebileceği bir yer. Şimdi konumdan bahsedeyim birazcık sizlere. Yan tarafımızda büyük bir otelimiz var. Lucas Otel ismi. İnternetten yazabilirsiniz ama Didim'in eski oturanları, eskiden beri burada olanlar, Didim'i eski bilenler Club Tarhan olarak da tabir ettiğimiz yerdi burası. Daha bu sene yeni tadilata girip değişti. Club Tarhan'ın hemen yan tarafındayız. Şu an yeni ismi işte Lucas Otel oldu arkadaşlar. Güzel bir oteldir. Müstakil bungalov tarzı evler var burada da. Yani denize sıfır olmamızdan kaynaklanan sebepten dolayı bu fiyat arkadaşlar. 215 bin euro, o çok fiyat uçmuşsunuz diyebilirsiniz. Mal sahibinin ihtiyacı yok. Konum çok güzel. Bu tarz böyle yerler kolay kolay satışa çıkan yerler değildir. O yüzden yani yok pahasına vermek istemiyorum, ucuza da vermek istemiyorum diyor. Malım güzel, malım kıymetli, kıymetli olduğu için fiyatım da iyi diyerek bu şekilde bir satış politikası uyguladık. Kendisiyle konuştuk. 215 bin euro ufak da bir pazarlık yaparız diye söylemişti. 175 metre arkadaşlar. %40 imar var. 2,5 katlı villa yapabiliyorsunuz. Havada aşırı rüzgar var. Drone uçuramadık. Çok az uçurduk. Görüntülerimiz yani çok kaliteli olmadı. Ama daha sonra tekrardan bir video çekimi yapıp drone çekimlerini de ekleyeceğiz. Yani denize mesafesini en azından görmüş olursunuz. Yine birkaç tane fotoğraf var elimizde. O fotoğraflardan da size özelden bilgi verebiliriz. Özelden iletişime geçtiğiniz takdirde arsamızın tam olarak ada parselini, her şeyini de sizlere bilgi aktarımını yaparız. Videonun başında da dediğim gibi güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Arsamızda alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.